Hacı Harun Efendi'den Hacı Mustafa Hayri Baba Hazretleri Kaddesallahu Sirruhu ile ilgili dinlediğim kerametlerden bir tanesi. Burada ihvanlar, dervişler kendileri para topluyorlar işte giderken Hacı Mustafa Hayri Baba'ya verilmek üzere. Herkes işte elinden geldiğince yardım ediyor. Çünkü Hacı Mustafa Hayri Baba'nın gelene gideni çok oluyor biliyorsunuz. Yani bütün dervişan geliyor, gidiyor, evinde ağırlıyor vesaire. Yükü ağır. O yüzden buradan toplamışlar işte bir miktar para, kimi 50 vermiş, 30 vermiş, neyse. Onları bir cebine koymuş Hacı Harun Efendi. İhsan diye buradan bir derviş varmış. O da 50 lira göndermiş. Hacı Harun Efendi onu başka bir cebine koymuş. Onu ayrı bir koymuş. Denemek istemiş Hacı Mustafa Hayri Baba'yı, bakalım ne tepki verecek diye. Gittikleri zaman, İstanbul'a gittikleri zaman, o zaman İstanbul'da oturuyor. Orada da tam geldikleri esnada elektrik faturasının yatırılması lazımmış. O esnaymış yani. Elektrik memurları oradaymış vesaire. Böyle sıkışık bir durummuş. Hacı Harun Efendi girip hemen o faturayı ödemiş. Sonra cebindeki Dervişan'ın verdiği parayı da Hacı Mustafa Hayri Baba Hazretlerine Kaddesallahu Sirruhu takdim etmiş. Oturmuşlar. Sonra Hacı Harun Efendi cebindeki parayı unutmuş. Yani ben hani 50 lirayla ben deneyecektim ki acaba bildi mi bilmedi mi diye Hacı Mustafa Hayri Baba. Böyle bir miktar vakit geçtikten sonra orada bir konuşmalar olmuş Şaziye Anne ile arasıyla vesaire vesaire. Bir müddet zaman geçtikten sonra demiş ki evlat demiş, başka para yok mu yanında? Hacı Harun Efendi o zaman hatırlamış cebindeki parayı, hani denemek için diğer cebine koyduğu 50 lirayı, var demiş baba. Demiş ki evlat, eskiden şeyhler dervişlerini sınarlardı, denerlerdi bakalım itikatlı tam mı diye. Şimdi dervişler şeyhlerini sınıyorlar ki şeyhler tam mı diye. Bu da bu şekilde bir gördüğü kerametlerden birisi.